Olaylı bir şekilde uzaya fırlatılan Göktürk-2 uydusu akıllara Göktürk-1 nerede sorusunu getirmişti. Göktürk-1, ihale aşamasında İsrail ile ilgili yaşanan gerginlik sebebiyle iptal edilmiş bir proje. İsrail, uydunun elektro-optik kameralarını kendi topraklarının gözetlenmemesi şartıyla vermeye kalkınca Göktürk-1 hayali de gerçekleşemeden rafa kaldırılmıştı. Türkiye ise İsrail'le yaptığı anlaşmalar gereği istihbaratı İsrail'den alıyor. Malum bu Yahudi devletle ilk güçlü ittifak Erbakan döneminde sağlanmış, askeri eğitim, istihbarat ve su konularında kapsayan 10 maddede mutabık kalınmıştı. Halen geçerliliğini koruyan bu maddelere göre tüm mahremiyetimizi emanet ettiğimiz, hatta ülke savunması için gerekli istihbaratı kendilerinden alacak kadar güvendiğimiz İsrail ise topraklarının bir karışını dahi izlememizi kabul etmemiştir. Bu iki ülkenin iç politikaya bakışına ve İsrail'in dik duruşuna bir örnektir. Türkiye, Mavi Marmara vahşetiyle İsrail'le bir kez daha karşı karşıya geldi ve yine İsrail siyasetine yenildi. Oysa Türkiye, Mavi Marmara olayından 10 gün önce Mayıs 2010'da da İsrail'in OECD'ye üye olmasının önünü açmıştı. 9 Türk'ün canına mal olan ve özür dahi dilenmemiş Mavi Marmara katliamının ardından maalesef beklenen tavır sergilenememiştir. Bu sürecin tek kazanımı bozulan Türkiye ve İsrail ilişkileri sonrasında üçüncü ülkelerin NATO faaliyetlerine dahil olamayacağı yönünde alınan karar olmuştu. Ancak zamana ve zemine göre değişen Türk iç ve dış siyasetinde bu karardan da geri adım atıldığını öğrendik. Rasmussen'in girişimiyle sağlanan uzlaşıda 2013 yılı içerisinde İsrail'in Akdeniz diyaloğu çerçevesinde bazı faaliyetlere katılabilmesi kararı alındı. Türkiye'ye ve Türk halkına bir göz boyama diyebileceğimiz şu hususta yeni uzlaşıya eklendi. İsrail'le Türk askeri yan yana olmayacak. Türk askeri yıllardır İsrail askeriyle yan yana. Hatta Konya'da bulunan üste İsrail pilotlarının eğitim uçuşlarını biz yaptırıyoruz. Görünen o ki Batı kolayını buldu. Masa başı imzalarla Türkiye'ye her istenilen yaptırılabiliyor. Avrupa Birliği sürecinde tavizler üyelik için talep olarak önümüze konuldu. Şimdi ise NATO üyeliğimiz kim bilir bize nelere mal olacak. NATO'dan yapılan açıklamalara göre Almanya Kahramanmaraş'a, Hollanda Adana'ya ve Amerika Birleşik Devletleri Gaziantep'e ikişer adet Patriot yerleştirecek. Bunları kuracak ve çalıştıracak ekipler de bu ülkelerden gelecek. İzmir'de NATO Kara Kuvvetleri Komuta Karargahı törenlerle kuruldu. Ülke genelinde 40'tan fazla noktada NATO radar üssü veya karargahı mevcut. Malatya Kürecik'te füze kalkanı var, kumanda düğmesi Almanya'da. Bu tabloda Türkiye'nin pek çok yerinde söz hakkımızı kaybettik diyemez miyiz? Bugün Türk iç ve dış siyaseti sabit, kararlı ve milli politikalarla şekillenmemesinin faturasını ödemektedir. Bütün bunların sonunda Türkiye'nin dikkatli olması gerekmez mi? Profesör Doktor Haydar Baş.